Kardeşliği ve birliği engelleyen en önemli sebep nelerdir yani? Neden biz birbirimize düşüyoruz da anlaşamıyoruz?
Yakışıklım, Allah'ın ruhunu taşıyan insan sayısıyla orantılıdır bu. Allah'ın ruhunu taşıyan insanlar çok olduğunda sorun olmaz. Allah'ın ruhunu taşıyan insanlar az olduğunda sorun oluyor. Çünkü Allah'ın ruhunu taşıyanlar tanışmıyorlar kendi aralarında. Birleşseler çok rahat ruhu olmayanları yönetebilirler. Ama onlar da birbirlerini bilmedikleri için sorun çıkıyor. Yani Kur'an'a tam tabi olup getir yavrum. Tamam. Kur'an ruhuyla hareket edilirse, yani Kur'an ruhu tabi şöyle, her zaman söylüyorum. Önce bir samimi olmak. Normal insan moduna geçer insan samimi olduğunda. Çünkü Allah diyor ki ayette, samimi olan kullarım kurtulur. Ancak diyor. Ancak samimi olan kullarım kurtulur diyor. Çok hayati o. Kurtulur diyor. Bak yani net. Şunu yaparsın bunu yaparsınız demiyor. Samimi olan kullarım kurtulur diyor. Sonra da Allah büyüklüğünün çok üstüne duruyor. Büyüklüğümü kavrayın. Mutlu olursunuz diyor. Ben sizden razı olurum, siz de benden razı olursunuz. Büyüklüğümü anlayın diyor. Büyüklüğünü anladığında Allah'ın koruması altına giriyor o şahıs. Yani artık konuşmaları Allah'tan oluyor, hareketleri Allah'tan oluyor. Yenilmez varlık şekline dönüşüyor. Bu çok büyük bir nimet. Bunu elde edeceğiz inşallah. Önümüzdeki yıllarda zaten bu elle tutulur şekilde görülecek.